İl Genel Meclisimizin değerli üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yoklama yapıldı, yeterli mevcudumuz var. on birinci dönem beşinci yıl Eylül ayı ikinci birleşimini açıyorum. Gündemin ikinci maddesi Merkez Gökçedal Köyü köy yerleşik alanı sınırı hakkında İmar ve Bayındırlık Komisyonu'nca hazırlanan raporun görüşülmesi. Raporunu sunmak üzere İmar ve Bayındırlık Komisyon Başkanı Yaşar Leblebici. Buyur başkanım.
Sayın Başkanım, İl Genel Meclisimizin değerli üyeleri, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. İmar ve Bayındırlık Komisyonu raporudur. Karar no on dokuz, karar tarihi on dokuz yedi iki bin on üç. İl Genel Meclisi Başkanlığı'na, İl Genel Meclisi'nin dört yedi iki bin on üç tarih ve doksan altı sayılı kararı ile komisyonumuza havale edilen Gökçedal Köyü köy yerleşik alanı sınırı incelendi. Merkez Gökçedal Köyü köy yerleşik alanı sınırının köy ihtiyar heyetinin de görüşü alınarak kadastro paftasına işlendiği mahallinde yapılan inceleme sonucu anlaşıldı. Köy yerleşik alanı sınırının plansız alanlar yönetmenliğinin kırk üçüncü maddesine uygun olarak hazırlandığı görülerek beş bin üç yüz iki sayılı İl Özel İdaresi Kanunu'nun altıncı maddesinin B ve onuncu maddesinin C bendi uyarınca İl Genel Meclisi'nin kabul edilmesinde bir sakınca bulunmadığı kararına varıldı. İl Genel Meclisi'nin bilgilerine arz olunur. Komisyon Başkanı Yaşar Leblebici, Başkan Vekili Mustafa Şenyurt, Üye Tevfik Balta, Üye Ali Yayla, Üye Hasan Hüseyin Alaken, Üye Zeki Şenal, Üye İbrahim Cevher. Arz olunur.
Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, komisyon raporu okundu. Raporla ilgili görüş belirtmek isteyen arkadaşımız var mı? Yok. Raporu oylarınıza sunuyorum. Aynen kabul edilsin diyen arkadaşlarımız işaret buyursunlar. Mevcudun oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Gündemin üçüncü maddesi Merkez Gökçedal Köyü'ne bağlı Gökdere Mahallesi köy yerleşik alanı sınırı hakkında İmar ve Bayındırlık Komisyonu'nca hazırlanan raporun görüşülmesi. Buyur başkanım.
İmar ve Bayındırlık Komisyonu raporudur. Karar no yirmi bir, karar tarihi on dokuz yedi iki bin on üç. İl Genel Meclisi Başkanlığı'na, İl Genel Meclisi'nin dört yedi iki bin on üç tarih ve doksan altı sayılı kararı ile komisyonumuza havale edilen Gökçedere Mahallesi köy yerleşik alanı sınırı incelendi. Merkez Gökçedal Köyü'ne bağlı Gökdere Mahallesi köy yerleşik alanı sınırı köy ihtiyar heyetinde görüşe alınarak kadastro paftasına işlendiği mahallinde yapılan inceleme sonucunda anlaşıldı. Köy yerleşik alanı sınırının plansız alanlar yönetmenliğinin kırk üçüncü maddesine uygun olarak hazırlandığı görülerek beş bin üç yüz iki sayılı İl Özel İdare Kanunu'nun altıncı maddesinin B ve onuncu maddesinin C bendi uyarınca İl Genel Meclisi'nin kabul edilmesine bir sakınca bulunmadığı kararına varıldı. İl Genel Meclisi'nin bilgilerine arz olunur.
Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, komisyon raporu sunuldu. Raporla ilgili görüş belirtmek isteyen arkadaşımız var mı? Yok. Raporu oylarınıza sunuyorum. Aynen kabul edilsin diyen arkadaşlarımız işaret buyursunlar. Evet. Mevcudun oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Gündemin dördüncü maddesi Merkez Gökçedal Köyü'ne bağlı Eseler Mahallesi köy yerleşik alanı sınırı hakkında İmar ve Bayındırlık Komisyonu'nca hazırlanan raporun görüşülmesi. Buyur başkanım.
İmar ve Bayındırlık Komisyonu raporudur. Karar no yirmi iki, karar tarihi on dokuz yedi iki bin on üç. İl Genel Meclisi Başkanlığı'na, İl Genel Meclisi'nin dört yedi iki bin on üç tarih ve doksan altı sayılı karar ile komisyonumuza havale edilen Eseler Mahallesi köy yerleşik alanı sınırı incelendi. Merkez Gökçedal Köyü'ne bağlı Eseler Mahallesi köy yerleşik alanı sınırının köy ihtiyar heyetinde görüşü alınarak kadastro paftasına işlendiği mahallede yapılan inceleme sonucu anlaşıldı. Köy yerleşik alanı sınırının plansız alanlar yönetmeliğinin kırk üçüncü maddesine uygun olarak hazırlandığı görülerek beş bin üç yüz iki sayılı İl Özel İdare Kanunu'nun altıncı maddesinin B ve onuncu maddesinin C bendi uyarınca İl Genel Meclisi'nce kabul edilmesinde bir sakınca bulunmadığı kararına varıldı. İl Genel Meclisi'nin bilgilerine arz olunur.
Teşekkür ediyorum. Komisyon raporu sunuldu. Görüş belirtmek isteyen arkadaşımız var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Aynen kabul edilsin diyen arkadaşlarımız işaret buyursunlar. Mevcudun oy birliğiyle kabul edilmiş.